Ødegaard. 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 Geri çıkar. Odegaard'a. Ødegaard. Kendisi girecek. Kendisi girecek. Kendisi girecek. Hepinize merhaba, Berke. Bugün saatte ne yapıyoruz? Bugün yüz Odegaard'ı deneyeceğiz. Biliyorsunuz ben dün e, video yapmıştım. Pot'u çıkarma güçlendiricili Van Dijk ve Hojlund, Hernandez falan çıkarmıştım. Ulan sonra aklıma geldi. Dedim ki ulan bir tane etkinlik ücretsiz potu veriyor ulan dedim. Ve rakibimiz de geldi dört çubuklu. Gel sana Odegaard ya da Ødegaard.
Kim gay? Ne alakası var ya?
Gota on Messi. Sanırım o Gota olacaktı. Suriyeli.
Abi ben Suriye'den gelmişim.
Ødegaard tam kaldığımız Shevchenko, dikkat et. Hemen özelliğine bakalım. Sol ayak Norveçli. Orkestra şefi. Top kontrol doksan sekiz. Top sürme doksan bir. Top tutma doksan. Alçaktan pas doksan yedi falan filan, her bokumu var. Şut gücü bile var. Bir hızlı yok arkadaşlar. Şutu bak, üç şuta bayağı puan gelmiş. Diğer özellikle de böyle yerin ortası falan var. Şut var. Bunda bugün bayağı bir şut çekeceğim. Bakalım rakip atmayı unuttuk. Anasını satayım, rakip atmayı unuttuk. Shevchenko başlıyor. Ødegaard. İleri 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 ileri. Odegaard'a pas gelmedi. Kardeşim Snyder'ı göbeğe çektim. O yüzden de küstü, Odegaard'a bilerek pas atmadı. Kardeşim tek O S'nin Ødegaard olması lazım. Anladı? Okey.
Tamam kardeşim.
Güçlendiricili bir de bak. Ode Ødegaard. Çalım gelmedi. Bir de attım. Ødegaard aldı, sürüyor. Atacak araya. Harika pas. Hocam foul. Penaltı. Ayıp ayıp. Penaltımız yeniliyor burada. O ne biçim pas. Hocam. Ayıp. Van Dijk. Allah belanı vermeye. Nestam da Nestam. Attı ileri. Van Dijk kaldırdı. Ulan gitmiyor top. Bunda da Ødegaard varmış. Vay anasını avradını. Odegaard'a bak nasıl pas atıyor. Erkeğim, adamım. Hadi o paslı geçsin be.
Ebelik
Şöyle. Vieira. Aldı. Ødegaard. Harika gördü Shevchenko'yu. Shevchenko. Ulan kim iyice. Bizi bitirdin be. Oy Van Dijk. Koyar ayak. Attı şöyle. Mbappe. Snyder. Shevchenko kaleci. Odegaard'ı niye çıkartmadın diyor Ødegaard. Yani Ødegaard niye bana çıkartmadın diyor. Bunun maili budur aslında.
Ne anlatıyor hoca ya?
Shevchenko da bilmiyorum diyor. Bakalım bir şeyle açalım ya. Odegaard'la açalım. Nasıl orta açıyormuş adamım. Trivela var mı lan sende? Şöyle biraz var. Attı. Vieira'ya. Ay be. Güzel güzel. Ee, Odegaard'la Vieira ikilisi bana Ødegaard Lacazette ikilisini hatırlattı. Can yakan ama ikisi birbirinin canını yakıyor. Arnold kesti. Abbe. Carlos. Hayır. Ulan bu kadar da basit gol yenmez ya. Neyse canımız sağ olsun. Şöyle bu sefer yine taktik deneyelim. Bu işte taktik biraz zor ya. Ah oğlum. O nasıl oldu ya? O nasıl oldu? Biri bana açıklasın. Abici oraya oynamadım ben. Hayır. Vallahi kabul etmem.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Eşek gibi oynadı. Şöyle şurayı gör. Vieira attı. Hadi beyler şuradan ileri çıkalım. Allah bismillah. Ya Allah bismillah. Ya Allah bismillah. Bir daha oyna. Odegaard. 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 Ulan o kadar yüksek bastım. Nasıl yerden gitti olan?
Icardi bilmiyorum diyor.
Beckham'da şöyle bir hızlı kullanalım. Kısa köşe vuruşu diyelim. Ulan Vieira sen mi geliyorsun? Şöyle Vieira kaldırdı. Shevchenko'ya olmadı. Arnold. Hop be. Bir daha korner. Odegaard yine buradan açsın bakalım. Odegaard'la korner gol gelir mi lan? Şöyle kaleye. Allah belanı çok kötü çizdim. Sneijder indir orayı arkaya. İndiremedi ki. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Carlos kes. Vur Allah. Hop be.
Ananı s**eyim, o ne lan?
Nesta, Nesta indiremedi. Van Dijk söktü çıkarttı. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Shevchenko attı ileri. Shevchenko, Shevchenko geri çıkar. Odegaard'a, Odegaard! İşte bu. Shevchenko, Odegaard. Saplarız diyor. Sarışın, bir sarışın, bir esmer. Tık. Aldık şöyle. Vieira. Ulan hayır, o ya, hayır, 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 hayır. Tamam, tamam, tamam.
Tamam, tamam, tamam.
Lan Odegaard'ı değil, Mbappe koyarsın. Ah. Niye ben Allah'ın Odegaard'dan sonra, tövbe estağfurullah. Rice'a bak, tam yerine durdu. Vieira duramadı. Messi didn't. Ronaldo not didn't. Carlos yolladı. Mbappe aldı. Sneijder Odegaard'a. Odegaard gidiyor. Odegaard kendisi girecek. Kendisi girecek. Kendisi girecek. Odegaard mükemmel mükemmel. Kendi gitti, kendi attı. Aldı topu orta sahada. Sürükleye sürükleye yılan gibi girdi, soktu topu.
Sen götüne sokacağım.
Oğlum bu adam muhteşem. Bir daha, bir daha, bir daha. Odegaard bu sefer kaldırdı. Shevchenko'ya al bir daha. Lan. O nasıl geçer? O nasıl geçer? Bir de gol sevinci yapıyor. Sen de Odegaard'ı tanımamışsın. Mbappe son dakika momentumuyla atar. Sonra neyi yersin görürsün sen şimdi, bekle. Bekle bekle. İkinci yarıda Odegaard'ı iyi hazırlıyorum. Lacazette gel oğlum. Bu sefer rakip başlayacak. Suriyeli rakip. Shevchenko aldı. Ama nasıl alma o top? Sneijder bıraktı. Mbappe gelmedi top. Nestam da Nestam orada. Van Dijk sağ tarafa çıkardı. Şöyle beyler biraz hızlı oynasınız ha. Abi bu Mbappe geçen diğer top geçiyor.
Abi her top geçiyor Mbappe ya. Defans ne yapıyorsunuz siz?
Hayır, hayır içki.
Aa, kızacağım ha. Şöyle at bakayım Odegaard'a. Odegaard çıkar. Şöyle bir daha çıkar. Odegaard. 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 Odegaard kaleci Şevçenko. Lan vur Mbappe Şevçenko gol. <laughs> Ulan ne zor ama goldü ya. Aa, ulan ter attım ter. Yani tam Fenerbahçe golüydü ya. Kanser olmadan gol atamıyoruz. Aldın o da Van Dijk. Yolla ileri. Lan top gitmiyor, top gitmiyor. Bak yine geçecek. Korkmaya başlıyorum ya. Şöyle çıkar. Bir daha. Harika. Harikasınız. Şöyle tarafı, diğer tarafı gör. Beckham'a güzel pas. Beckham aldı, sakin. Sakin diyor. Şöyle geri çıkardı. Bir daha çıkardı. Şöyle. Odegaard aldı. Odegaard. Odegaard'la alsana. Vieira bir daha aldı. Vieira. Gör şuraya. Mbappe. Kaç araya. Odegaard. Odegaard dışarı attı. Yapma. Yapma.
Acun abi gözünü seveyim yapma ya.
Hadi biraz değişiklik yapalım. Odegaard'a destek olacak bir isim lazım. De Bruyne bakalım kesin biraz orta sahaya. Sağ kanat, ay sol kanatta Ferdi. Fer ne Ferdi'si? Cengiz anasını satayım.
Abi Sergen'le bunun ne alakası var?
Sağ açığa Dembele. Forvet'te de bir Ronaldo Odegaard ikilisi akmaz mı bak. Sakın Ronaldo'ya bir şey yapma. Senin Nesta indirirsin. Adamsın. De Bruyne yolladı. Odegaard. Ronaldo. Cengiz. Cengiz harika geçti. Cengiz Ünder kaldırdı. Osman Dembele gelmedi. Ben aslında Ronaldo yapmıştım onu. Arnold aldı bir daha. Şöyle gördü. Odegaard. Lan nasıl? Aha. Hata gelir mi? Bir daha geldi. Odegaard bıraktı. Geri çıkar. Ge- şöyle De Bruyne. Abbe hata yaptık. Şöyle tutun. O abi geçmesin artık bak. Vallahi bile gına geldim. Gına geldim. Onan geçmez o. Geçmez o Odegaard. Bıraktı. Dembele sakin kontrol. Şöyle kaldır. Lan öyle vurmamıştım aslında, elim kaydı. Bak hayır, yeter yeter. Van Dijk bak sen bir kaçırıyorsun. Lan ölmeyin. Şöyle geri çıkar. Carlos. Hadi. Bir tane daha atalım. Aha. Hayır oraya değil. Ulan oraya da atmasam iyiydi ya. Heyecanlı heyecanlı heyecanlı. Şöyle tutalım burayı. Burayı tutalım. Vieira. Lan Vieira. Şöyle at ileri. De Bruyne. Vieira. Hadi beyler. Bir atak. Bir atağa çıkalım. Ronaldo. Al şunu. Odegaard lan alsana alsana.
Eyvah, geçmesin o. Adamsınız. İleri. İleri. Lan De Bruyne çıkar. Odegaard. Şöyle Cengiz. Cengiz bıraktı. Bir daha Cengiz'e. Ulan o ne biçim pas ya. Yapma ha. Hata geldi. Hata geldi. Ronaldo gelmedi be. Gelmedi. İşte gelmesi lazımdı onun. Ulan güzel maçtı ama bence üç üç mükemmel bir cillop gibi maçtı arkadaşlar. İstatistiklere bakalım. Yine altı şut. Ya abi yine ben oynadım. Her şeyde ben oynadım. Anlamıyor oraya. Rakibin üç kurtarışı var. Bizim bir kurtarış. Maçın adamı kim oldu lan? Odegaard. Oo, Odegaard olmamış. Mbappe olmuş. Ya bir şey durma, araya girdi. Araya kaçıp duruyor.
Çocuk nasıl gidiyor geliyor? İnanamazsın ya o ufacık oğlan.
Ufacık olan araya gidip geliyor yani. Neyse arkadaşlar, Odegaard'ı ben yani fena değil. Beğendim bir tık. Oynatılabilir. O, yani elinizde bir şey yoksa oynatın arkadaşlar yani. Boşluk olmayan varsa onu oynatın tabii ki O S D. Ya da göbekte de tercih edebilirsiniz aslında, göbekli dizi işte. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Kendinize dikkat edin. Bay bay.